Kesintisiz soluksuz haberin Türkiye'deki tek ve doğru adresi T G R T Haber'desiniz ve haber maratonumuz saatler on yediyi gösterdiğinde dünyada bugün kuşağıyla devam ediyor. Aslında e, dünyada bugün derken Türkiye'nin de gündemi dünyayı ilgilendiriyor, dünyanın da gündemi Türkiye'yi ilgilendiriyor. Neden mi? Gelsin başlığımız hemen görelim. Evet, dünya koronavirüsün kıskacında, korona dünyayı esir aldı. yüz doksana yakın ülkede görülen korona vakaları, ölüm haberleri, vaka sayılarındaki artışlar devam ediyor. Peş peşe liderlerden açıklamalar geliyor. Bazı önemli siyasetçiler koronavirüse yakalandılar. E, görüyorsunuz, e, yani ünlü olun olmayın, siyasetçi olun, lider olun, politikacı olun, esnaf olun, ne olursanız olun. E, şu anda dünyadaki herkesin karşı karşıya kaldığı tek tehlike görmüş olduğunuz bu kovid on dokuz pandemisi. Salgın herkese e, bulaşıyor, herkesi yakalayabilir. O açıdan dünyanın gündeminde de bu var ve mücadele devam etmekte. Şimdi koronavirüse dair dünyanın çeşitli noktalarında hangi ülkelerde gelişmeler oldu, özellikle çarpıcı olanları sizler için seçtik. Bunları ekranlarınıza taşıyacağım ve hepsini sizlerle buluşturmaya gayret edeceğim tüm gelişmeleri. Ama önce her zaman olduğu gibi son duruma bir bakmak lazım. Koronavirüsteki son durum yaklaşık beş dakika önce güncellediğimiz şu anda gördüğünüz bir grafik var ve burada sayıları sizlere aktaracağım teker teker. Bir kere toplam sayıya bir bakalım. yedi yüz otuz dokuz bin üç yüz seksen beş vaka var. bir milyona ulaşmak üzere yedi yüz otuz dokuz bin üç yüz seksen beş. Dünya genelinde ölü sayısı otuz beş bin on sekizi görmüş durumda ve hasta sayısı da beş yüz kırk yedi bin dokuz yüz altmış beş. Yani hastanede tedavi altında olan sayı bu, rakam bu. beş yüz kırk yedi bin dokuz yüz altmış beş kişi, yarım milyon kişi hastanede yoğun bakımda tedavi altında. Yaklaşık yüz kırk bin, yüz altmış bine yakın insanın da taburcu edildiğini, iyileştiğini belirtelim. Peki ülke ülke bakalım şimdi ne oluyor? Türkiye'de dokuz bin iki yüz on yedi vaka var şu ana kadar. yüz otuz bir kişi hayatını kaybetti Türkiye'de ve yoğun bakımda sekiz bin dokuz yüz seksen bir kişi şu anda tedavi görüyor. Amerika Birleşik Devletleri artık kovid on dokuz pandemisinin adeta merkez üssü durumuna geldi ve bu ülkedeki New York şehri de virüsün ana karargahlarından biri, en çok yayılan nokta. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz kırk iki iki bin yedi yüz doksan üç vaka kayıtlara geçti. iki bin dört yüz doksan kişi hayatını kaybetti. yüz otuz beş bin yedi yüz kırk bir kişi de şu anda tedavi altında. Ve Avrupa'daki en büyük darbeyi yiyen ülke İtalya. doksan yedi bin altı yüz seksen dokuz vaka var. on bin yedi yüz yetmiş dokuz kişi hayatını kaybetti. yetmiş üç bin sekiz yüz kişi de şu anda yoğun bakımda tedavi görüyor. Ve ikinci büyük darbe yiyen bir başka Avrupa ülkesi İspanya. Vaka sayısı seksen beş bin yüz doksan beş, toplam ölüm kayda geçen yedi bin üç yüz kırk, altmış bir bin yetmiş beş kişi de tedavi görüyor. Çin, her şey orada başladı. Wuhan'da salgın orada çıktı yaklaşık üç buçuk ay önce. Çin'de seksen bir bin dört yüz yetmiş vaka var. üç bin üç yüz dört kişi hayatını kaybetti. iki bin dört yüz altmış altı kişi hala bu ülkede tedavi altında. Ve Almanya. Almanya'da da vaka sayıları ve ölüm sayılarında artışlar var. altmış üç bin yetmiş dokuz vaka, beş yüz kırk beş kişi hayatını kaybetti. elli üç bin üç yüz yirmi üç kişi şu anda tedavi altında. Orta Doğu'da en büyük darbe yiyen ülke İran. Covid on dokuz pandemisinde kırk bir bin dört yüz doksan beş vaka, iki bin yedi yüz elli yedi kişi hayatını kaybetti. yirmi dört bin sekiz yüz yirmi yedi kişi de tedavi görüyor. Ve Fransa kırk bin yüz yetmiş dört vaka, iki bin altı yüz altı kişi hayatını kaybetti. Orada da ciddi artışlar var. otuz bin üç yüz altmış altı da tedavi gören insan var. Gelelim İngiltere'ye. İngiltere'de de durum aslında gittikçe vahimleşiyor. on dokuz bin beş yüz yirmi iki vaka, bin iki yüz yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. on sekiz bin yüz elli dokuz kişi de tedavi altında. Yalnız İngiltere ile ilgili hemen bir dipnot vereyim size. Dün İngiltere Başbakanı Boris Johnson otuz milyon insana mektup yazdı. Bu mektuplar şimdi postalandı. Dedi ki evet bu işten kurtulacağız ama kurtulmadan önce daha kötü günler yaşayacağız. Buna hazırlıklı olun dedi. Evinizden çıkmayın, karantina kurallarına uyun dedi Boris Johnson. Aslında Johnson çok haklı. Çünkü vaka eğrisi, yani çizgi sürekli yukarıya doğru tırmanıyor İngiltere'de. Çok daha büyük bir dalgayla karşı karşıya kalacağı belirtiliyor ülkenin ve buna yönelik de bir şekilde hazırlık yapılmaya çalışılıyor. Ancak Boris Johnson Covid on dokuz meselesinde iki hafta önce işi çok hafife almıştı. Bırakalım salgın devam etsin demişti. Çok büyük tepkilere maruz kalmıştı ama o da işin ciddiyetinin farkında. Çok ciddi bir şekilde geri adım attı ve karantina işlemleri çok sert. İsviçre'de on beş bin beş yüz yirmi altı vaka, üç yüz otuz üç ölü, on üç bin üç yüz yetmiş kişi de karantina altında. Bu görmüş olduklarınız sadece e, sayısal anlamda yüksek olan ülkeleri aldık ama daha birçok ülke var. Yani anlattım, yüz doksana yakın ülkede şu anda Covid on dokuz e, pandemisi görüldü. Hatta e, turizmin merkezleri adalarda bile, sıcak havaların olduğu e, ada ülkelerinde bile vakalar tespit edildi. Bazı yerlerden de ölüm haberleri geldi. İşte son e, rakamlar dünyaya ve Avrupa'ya dair böyle idi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz.
E, Trump da tıpkı Boris Johnson gibi, A B D Başkanı Trump da tıpkı Boris Johnson gibi meseleyi çok hafife aldı. Nisan ayında biter bu iş dedi havalar ısındığında. Fakat bir anda salgın kapısına öyle bir dayandı ki kendisi de şoke oldu. New York'ta tecrit var, Los Angeles'ta tecrit var. A B D'nin belli eyaletlerinin belli bölgelerinde kısmi tecritler, yani karantina uygulamaları gerçekleşiyor. Fakat tam anlamıyla Amerika'da bir karantina söz konusu değil. Trump bunu yaparım diye son iki gündür söylüyor. Bunu yaparım. Gerekirse karantina kararı alırım, o hal ilan ederim gibisinden vatandaşları uyarıyor. Fakat Amerikalılar bu meselede çok da e, çok da ciddi değiller. Kurallara çok fazla uymuyorlar. Yağmalamalar başladı New York'ta bu arada. Asker zaten sahaya inmişti bu yağmalamayı engellemek için. Silahlanma var çok ciddi bir şekilde Amerika'da. Kriz büyük. E, Amerika'nın Covid on dokuzla mücadele koordinatör, e, koordinatörleri içinde yer alan, o koordinasyonun içinde yer alan doktorlardan çok çarpıcı açıklamalar geldi. bir, bir buçuk hatta iki milyon insana bulaşacak bu. Daha fazla da olabilir bu sayı. E, kimisi bunu yüz milyonu bulacağını da söylüyor bilim insanları. Bazı bilim adamları, yani Covid on dokuzla mücadele eden Amerikalı bilim adamlarının bazıları ölü sayısının bir milyonu bulacağını söylüyor. En nihayetinde Trump işin vehametinin farkına vardı. Dün kameraların karşısına geçti. Tarihe geçecek o cümleyi kullandı. iki yüz üç yüz bin ölüyle bu işi atlatırsak şanslıyız dedi. Gelsin görüntüler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid salgını devam ediyor. Korona önlemlerinin süresi de uzatıldı. Trump iki yüz bin ölümle atlatırsak iyi bir iş başarmış oluruz dedi ki Trump'ın bu açıklamaları onun da çok umutsuz olduğunu gösteriyor salgına dair. Ölüm oranındaki en yüksek sayı iki hafta içinde kaydedilecek bu arada Amerika'da. Uzmanlar bu noktada açıklama yapıyorlar. Mücadele görev gücü iş başında, günlük toplantısını yaptı Amerikan Başkanı Trump ve o toplantının ardından açıklamalar yaptı. Evde kalın dedi. Önümüzdeki iki haftanın kritik bir süreç olacağı belirtiliyor. Uzmanlar iki milyon can, can kaybı bekliyorlar Amerika'da.
I'm not looking, I'm not looking at months, I can tell you right now.
E, ama Trump'a göre bu sayı iki yüz binde e, tutmaları durumunda başarılı olacaklarını söylüyor Amerikan Başkanı Trump.
We're gonna be opening up our country, and uh, we'll be watching certain areas, and we're gonna be.
Yani işin özeti hem Trump'ın açıklamaları hem de Amerikalı uzmanların açıklamaları şunu gösteriyor ki salgın konusunda Birleşik Devletler kontrolünü kaybetmiş durumda. Şu anda salgın kontrolleri altında değil ve lanse edilen, zikredilen rakamlar gerçekten Amerika için çok ürkütücü.
Peki şimdi Trump'la devam edelim. Trump e, koronavirüsle ilgili açıklamalarının dışında e, başka çıkışlarıyla da gündem olmaya e, devam ediyor. Mesela, mesela Prens Harry'e kafayı taktı Trump. Sanki milletin başka bir derdi yok da e, Amerikalılar şu anda burnundan soluyor, can derdindeler. O Prens Harry'e kafayı takmış, eşi, eşine tabii ki bir de Meghan Markle'a. Diyor ki, diyor ki kesinlikle onları koruma e, masraflarını biz üstlenmeyeceğiz diyor. Yani Amerika'ya yerleşecekler çünkü çift şu anda e, yerleştiler hatta. Onların e, koruma masraflarını biz karşılamayız. Bizi ilgilendirmez gibi bir açıklama yaptı. İzleyelim. Ne demiş Trump? Biraz daha hatırlatayım ben değerli izleyenlerime. Verin arkadaşlar ekrana, verin. Evet, yüz milyon evlere hapis Amerika'da. Hayat virüsün adeta pençesinde. Korona saraya da tabii ki bulaştı İngiltere'de. E, Prens Harry ve e, Meghan Markle da A B D'ye taşındı. Bunu duyan Trump, çiftin koruma masraflarını ödemeyeceğini duyurdu. A B D Başkanı Donald Trump bunu Twitter hesabından paylaştı. E, ki, tabii ki Prens Harry ve eşinden de hemen e, cevap e, gecikmedi. Zaten bizim böyle bir talebimiz yok diyor e, Prens Harry ve Meghan Markle, yani eşi. Bizim böyle bir talebimiz yok. Biz kendi koruma ihtiyacımızı, güvenliğimizi kendimiz sağlarız ve sağlayacağız diyerekten A B D Başkanı Trump'a cevap verdi. Evet, şu anda görüyorsunuz e, Mekke, Medine, Mescid-i Aksa, tüm kutsal ibadethanelerimiz Müslümanların bomboş. Sol tarafta yine Papa'nın işte e, kutsadığı o alan, o meydanda bomboş, bomboş bir meydana online'da efendim söyleyeyim bir tören e, düzenledi, ayin düzenledi e, Papa. Ve sağ tarafta da görüyorsunuz, bakın bir tek kişi var, bir tek insan şu anda namazını e, kılıyor, bomboş. İşte bakın sadece kiliseler, camiler değil, sinagoglar da kapalı. Bunun yanında bir takım tapınaklar da kapalı. İşte Budistlerin, e, Hinduların tapınakları da kapalı. Yani genel hatlarıyla ibadethaneler şu anda kapanmış durumda. E, kalabalıklara kapalı. E, salgın yani pandemi bitene kadar bu manzara, görmüş olduğunuz bu fotoğraf devam edecek.
Şimdi aklımdayken Almanya'ya geçmeden önce İngiltere ile ilgili bir iki not aktarayım değerli seyirciler. Prens Charles malumunuz koronaya yakalanmıştı. Karantinası bitti. E, taburcu edildi. Yani evine gönderildi. Onu söyleyeyim. Tecridi bitti daha doğrusu. Öyle söyleyelim Prens Charles'ın. Yalnız kraliçenin yardımcılarından birinde koronavirüs tespit edildi. Tekrar gözler kraliçe ve eşi Philip'e çevrildi. Onlar malumunuz sarayda değiller şu anda. Daha güvenli bir malikanede ikamet ediyorlar. Ama yine de sık sık e, kraliçenin ve eşinin de testten geçirildiği, teste tabi tutulduğu noktasında İngiliz medyasından bir takım haberler görüyoruz, duyuyoruz. Peki şimdi bakınız Almanya'ya gideceğiz. Almanya'da Maliye Bakanı Thomas e, Schäfer e, intihar etti. Anlamadı kimse ne oldu falan. Hatta dedikodular ya cinayet falan olabilir gibisinden dedikodular yapıldı ama Alman makamları evet bunu bir intihar olduğunu söyledi. Fakat intihar etmeden önce, hayatına son vermeden önce bir mektup yazıyor. Ve bakın o mektupta neler söylemiş bakan. Çok çarpıcı, izliyoruz. Evet, Almanya'da Hessen eyaletinin Maliye Bakanı'ydı Thomas Schäfer ve hızlı trenin önüne atlayarak yaşamına
Volker Bouffier, der Ministerpräsident, sein langjähriger
Er war ein Eckpfeiler der Regierung Bouffier, immer am Machen, immer unterwegs.
son verdi. Bu akıl almaz olayın arkasındaysa koronavirüs çıktı.
Ja, also ich hätte schon die, die Vorstellung, dass ich noch ein bisschen mehr Zeit am Schreibtisch verbringen kann.
Hristiyan Demokrat Partili politikacı son günlerde korona nedeniyle çok yoğun çalıştığı ve ekonomik sıkıntıları
Aber gerade so in den ersten Wochen der Neue, dann haben viele auch ein Interesse, gerade der Neue.
Spielte er Sturm.
atlatabilme konusunda umutsuzluğa kapıldığını belirtmiş.
Für die meisten galt er als Bouffiers Kronprinz, auch wenn er Fragen danach gerne auswich.
Ich lebe wirklich gerne in einer Demokratie und mit diesen monarchischen Begriffen habe ich immer geschrieben.
Ancak durum da sanıldığının aksi çıkmış. Ölmeden önce mektup bıraktığı söylenilen bakanın intihar notunda koronavirüs salgınının ülkedeki ekonomik
Finanzministerium, schließlich wurde er selbst Finanzminister. Ein Traumberuf?
Motiviert, das äh, ist mir bisher, glaube ich, ganz gut gelungen ist, einerseits natürlich klare Prioritäten einzufordern, aber auf der anderen Seite es auch so zu vermitteln, dass ähm, sich das immer auf die Sachentscheidung äh, konzentriert und weniger in der Annäherung.
durumla ilgili umutsuz olduğunu ifade etmiş Schäfer ve gelinen durumla ilgili de çok rahatsız olduğunu vurguluyor. Aynı zamanda ileride salgın kötüleştiğinde vatandaşlarımızın bir takım taleplerini, mali taleplerini
Pakete für die Wirtschaft wirkte wie immer. Zupackend.
Sehr verehrter Präsident, wenn ich davon gesprochen habe, dass es eine Jahrhundertaufgabe ist, die wir gemeinsam vor der Brust haben.
yerine getirememek gibi bir riskle, bir olumsuz durumla karşı karşıya kalabiliriz diyor bakan ve bu baskı altındayken daha fazla dayanamadığı ve hayatına son verdiği bildiriliyor.
Geäußert und wird nun in wenigen Sekunden auch persönlich seine Anteilnahme erklären.
Almanya'da şimdilik bu konuda söylenenler bunlar.